Evet arkadaşlar, YERKÖY yüksek hızlı tren istasyonu. Karşıda Yerköy. Arkadaşlar bu çok iyi bir hizmet. Başta takdir etmek gerekiyor. Dua etmek lazım emeği geçenlerden. Şu karşıda gördüğünüz kumlu yerler var. Oralardan bir hat Kayseri'ye verilecek. Kayseri'ye hat verildikten sonra buradan İzmir'e kadar yapılan hat, buradan İzmir'e, buradan İstanbul'a kalkışlar olacak Yerköy'den. Şimdi direkt Yozgat'tan gidiyor sanırsam İstanbul'a, ama Kayseri hattı açıldıktan sonra buradan İstanbul'a direkt olacak. İzmir'e direkt olacak, Ankara'ya direkt olacak. Güzel bir hizmet. Biz bunları aldığımız şeylere göre söylüyoruz ama kesinliği olmamakla beraber söylüyoruz. Bir de Samsun hattı verilmiş. Keşke Samsun hattı da buradan verilseydi. Onu Delice'nin oradan vermişler. Onu da üzülerek söylüyoruz. Artık o işin içine ne girdi bilmiyoruz ama Samsun hattı da buradan verilmiş olsaydı Yerköy'den Samsun'a, Yerköy'den Kayseri'ye, Yerköy'den İzmir'e, Yerköy'den İstanbul'a, Yerköy'den Ankara'ya, Yerköy'den Sivas'a, Doğu'ya her yere gidecektik. Bu da Yerköy'ün şansı, kısmeti. Konumu çok iyi olduğu için, konumun yeri çok güzel olduğu için İnşallah Yerköy her şeyin en iyisini hak ediyor. Birazdan da trenlerimizin saatleriyle ilgili bir video paylaşacağız. Servislerin saatleriyle ilgili bir video paylaşacağız. Takipte kalın, sağ olun.